What do you think is the difference between boogers and goobers, Stimpington?
Astute question, Renwick. Why don't we ask the greatest genius in the world?
Who's that?
Dr. Stupid! Who else?
I like boogers a lot.
<clears throat> Gerçekten nereden başlayacağımı bilemiyorum. Ren ve Stimpy Yetişkin Partisi nadiren gördüğümüz bir ilginç dizi çalışmalarından biri olabilir. Eğer 90'larda büyüdüyseniz muhtemelen Nickelodeon dizisi olan Ren ve Stimpy'ye çok aşinasınızdır. Nickelodeon'un bir çizgi film kültürü fenomeni haline gelmesini sağlayan birkaç çizgi filmlerinden biridir. 1991 yılında dublajlı 3 çizgi filmle Nicktoons markası ortaya çıktı. Onlar Rugrats, Doug ve elbette ki Ren ve Stimpy. Dolayısıyla dizinin önemini ve Nickelodeon'a kaba mizah imaları ve olabildiğince iğrenç mizah ve slapstick ile sınırları nasıl zorladığını atlayamayız. Yani en azından Rugrats ve Doug'la kıyaslandığında bu aralarından sıyrılan bir diziydi. Dizi 1995 yılına kadar devam etti ve dizi sona erdi. Ancak komik olan şey gösterinin heyecanının gerçekten ölmemiş olmasıydı. Dizinin yaratıcısı Chris Fellusi 1992 yılında bölümleri zamanında teslim edemediği için dizideki işine son verilmişti. Nickelodeon'da hiç yayınlanmayan bölümleriyle ya da tamamen reddedilen bölümleriyle her zaman sınırları zorlamıştır. Daha sonra birkaç yıl içinde kült bir takipçi kitlesi oluştu ve Nickelodeon'un ana şirketi Viacom'un Chris Fellusi ile temasa geçerek Ren ve Stimpy'nin özellikle Spike TV için erkek izleyicilere yönelik yeni bir versiyon üzere çalışmak üzere geri dönmesiyle sonuçlandı. Dizinin bu versiyonu ona biraz daha kaba, biraz daha sınırları zorlayan ve biraz daha yetişkin olması için daha açık bir özgürlük tanıyacaktır. 2003'te yaratıcılığı ve özgürlüğü bozmayan Ren ve Stimpy Yetişkin Parti çizgi filmi özellikle çocuklar için değil olarak yayınlandı. Ren ve Stimpy'yi Billy West seslendirmiştir ve dizi orijinal dizide çalışan pek çok kişiyi ve bazı seslendirme aktörlerini geri getirmeyi başarmıştır.
We're altruists.
Shut up, idiot! She doesn't need to know that we are godless heathens.
Bu dizi 26 Haziran 2003'ten 24 Temmuz 2003'e kadar yayınlandı. Evet, ne kadar hızlı geldiyse o kadar da hızlı gitti. Ama çizgi filmin sınırlarını zorladıkları için iyi karşılanmaması kimin suçuydu? Kanala zamanında bölümleri teslim edememesi tabii ki de Chris Vellucci'nin suçu. Chris Vellusi kendisi ve ekibi için belirlenen sınırları zorlayarak daha riskli yazım ve temalardan kaçmaya çalışıyordu ki bu durum kanal ve televizyon sahiplerinin zaten hoşuna gitmediğinden prodüksiyonda duraksamalara, yeniden yazım çalışmaları yapmalarına ya da bazı bölümleri yayından kaldırmaya neden oluyordu. Bu nedenle anlaşılan 6 bölümden sadece 3'ü yayınlanabildi. Devamında 2006 senesinin Temmuz'unda 3 tane daha bölümünün DVD'si çıktı. Ama orijinal serisinin hayranları Yetişkin Partisi'nden nasıl keyif aldı?
Works pretty good, huh, Ren? Ren? Companion?
2000'li yılların en kötü animasyonları olarak insanların aklında kalmaya başlamıştı. DVD'de çıkan son 3 bölümü izleyiciler tarafından önceki yayınlanan 3 bölümden daha berbat olarak yorumlandı. Yetişkinler Partisi serisi izleyiciler tarafından hiç sevilmedi desek daha doğru olur. Dizi daha çok son derece grotesk, görsellerle harmanlanmış, yüzünüze vuran kaba diyaloglara odaklanmış gibi. Dizi zaman zaman sebepsiz yere aşırı şiddet içeriyor. Neredeyse hiçbir açıklama olmaksızın saf işkence gösteriyor. Ha bir de dizi mümkün olduğunca çok ten göstermeye odaklanmış gibi. İlk 3 bölümde zaten yanlış olan şey sonraki bölümlerinde 10 kat daha artmış. Saçma şiddet, iğrenç iğrenç görseller o kadar iğrenç ki aslında size bu videoda çoğunu gösteremiyorum. Üstüne bir de saçma çıplaklık, kabalıkla yazılmış diyaloglar, komik olmayan berbat şakalar ve imalar bunu animasyon tarihinde en büyük yanlış adımlar olarak gösteriliyor.
It hurts! Why, Stimpy? Why? There, there now. I know it hurts.
Yetişkin Parti serisi Ren ve Stimpy'yi özel kılan şeyi unutmuş gibi. Orijinal dizi çok sevilirken yeni diziden neden nefret edildi? Hem de yaratıcısı geri dönmüşken. Kendi vizyonundan ödün vermeyen bir kişinin kendi dizisinden çok erken kovulduğunu, 10 yıl sonra tekrar yaratması için yeşil ışık yakıldığını ancak biraz daha yaşlı bir izleyici kitlesi için aynı sorunlarla karşı karşıya kaldığını görmüş olduk. Ve şunu söyleyebilirim ki bu diziyi hayatım boyunca bir daha izlemek istemiyorum.